Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriyle sizinle beraberiz. Attack of the B Team oynuyoruz.
Beyler ne
Oo.
Güzel bir mod B'ye benziyor.
oynuyorsunuz?
Ve yanımızda Berktuğ var, evet.
Berktuğ hala saçmalık yapıp altta LoL oynuyor.
Hayır.
Bitti mi maç?
Ne oynuyorsunuz?
Minecraft Attack of the B Team. Mehmet nereye gittin?
Ne? Ha, o.
Mehmet nereye gittin?
Ben koşturuyorum, ağaç buldum, onu kazacağım.
Ha, kas. Ben arkandayım. Bütün yemeğimizi bitirdim. <laughs>
Allah belanı versin.
Açtım, ne yapayım?
Abi slime var burada. Ben direkt bir şeye bakacağım.
Alabiliyor muyum ben? Hı? Neden ya? Sadece deniyorum arkadaşlar, yani hile yapmaya amaçlı değil benim amacım. Tablet, Minecraft.
Nasıl oldu lan? Bekle benim şey. Kenara inventory key bindings.
Ne biliyorum. Sen nasıl Desert Eagle ammo falan alıyorsun?
Abi nasıl alıyorum söyleyeyim. Benimki cheat'te galiba. Ben onu cheat'ten
Benimki de cheat'ti ama hiçbir şey alamıyorum. Neden?
ne bileyim garip. Onu cheat'ten nasıl çıkarıyordum?
Ama Attack of the BT nasıl bir şey?
Güzel.
Arkadaşlar ben Desert Eagle aldım bilmeden.
Crafting Table şey, bu Crafting Dead gibi bir şey mi? Ha?
Hayır. Hayır.
Kanka bence ben bu serinin zor olduğunu düşünüyorum.
Amaç ne abi? Amaç ne? Amaç ne?
Bak amaç amaçsızlık sizin için.
Ya sus Berktuğ ya.
Bence Yiğit bak.
Konuşurken efendim.
Kendimize bir iyilik yapalım.
Hı.
Bu videonun çok sıkıcı olmasını istemiyorum ben.
Evet.
Ben kendime 4 şarjör ve bir tane Desert Eagle aldım.
Hayır.
Tamam. Attım. Oh! Ne yaptın?
Eşyalarını gelip bekle, eşyalarını almak için yapıyorum.
Ve senin sayende yeniden dünyadan düştüm.
Bekleyeceksin. Bekle, şu eşyaları atayım. Bak hala açmamışsın.
Videonun sesini duyuyor musun? Beyler bu arada biz bir şey fark ettik.
Efendim. Hı.
Videolarımıza bakıyorduk.
Ve intromuz manyak gibi izlenmiş.
En çok bakıyorum şu anda 74
37.
75 görüntülenme.
görüntüleme.
75.
Ben de 74 bir gözüküyor.
Hexxit oynuyoruz. Bölüm 11 gemi fethi, görüntülenme yok.
<laughs>
Düşünün yani intro o kadar seviliyor beyler.
Ya bak Desert Eagle alıyorsun bak hala önünde.
Minecraft Kit'te Hunger Games oynuyoruz. Bölüm 2 yine ben kazandım. 12.
O beğenmiş Yiğit.
O beğenmişim.
12 görüntüleme.
Onu beğendim.
Başka bir bakın. Yeni açıldı. Kaç, bir ay falan oldu mu?
Mehmet eşya almışsın.
Attım. Attım. Bak gene dünyadan düşeceğim senin yüzünden.
Hayır ben yine de... Tamam almayacaksın eşya artık. Yasak sana.
Tamam düşmedim. Sen ben olmuşsun.
Yeah.
Dur dur, sen ben oldun.
<laughs> Benim adım da Xugax.
Back to
Morp moduydu herhalde onun adı.
Ha.
Yiğit ben oldu.
Nasıl ya?
Beni öldürdü, ben oldum. <laughs>
Bunun bana DNA'sı gibi bir şey geçti. Hani morp modu falan var ya öyle şeyler.
Abi nasıl değiştiriliyor peki? Nasıl morp değiştiriliyor?
Ben de onu değiştirmeye çalışıyorum işte şimdi. Oha!
Nasıl değiştiriliyor?
B'ye bas. Bir B'ye bassana. B'ye bas, B'ye.
Oha. Bu ne lan?
Ben güneş... Oha moon. Moon falan böyle seçiliyor her şey. Manyak gibi.
Oo. Hulo. Moon nerede?
Ne bileyim ben basıyorum böyle manyak gibi.
O moon mu? Şu moonmuş. Şu ne? Şu ne? Bu Mars galiba. O ne? O Mars buldum ben. Ben Mars'ı buldum. Ben Moon'u bulamadım hala.
Oğlum Mars zaten var ya.
Ben hala Moon'u bulamadım.
Ben şu anda neyi buldum? Mars'ı buldum.
Ben de Mars'ı buldum. Ben Moon'u bulamadım.
Yok ki moon etrafta.
Tamam, ben yeniden B'ye basar.
Yani.
B. B.
B'ye basınca olmuyor. ESC.
Yiğit sen bensin.
<laughs> Kalayım böyle. <laughs>
Yiğit nasıl değiştiriliyor peki?
Bilmiyorum, ben de onu denedim ama bulamadım. E, R, T, T değil zaten. U, I, O. Olmuyor, yemiyor.
Ben rastgele tuşlara basmak istiyorum.
Ben de öyle yapıyorum.
Q kitaba attım. E, R, N, T.
Ya git etraftan ağaç kes, gelişelim.
Bekle, ben bir şunu değiştirmeyi bulacağım. P, Q.
Ya tamam buluruz sonra.
N, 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 Aa buldum bir şey, bekle. Bekle. Bekle, dur dur dur.
Neye basınca oldu? Ne oldu? Neye basınca ne oldu onu söyle.
Dur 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 dur. P, U.
Söyle.
U kanka, U buldum, U. U buldum.
Ben niye bulamadım?
Çünkü ben rastgele tuşlara bastım.
U'ya bastım, neden bulamıyorum? Yok olmuyor.
Ben de U oldu. Ya U, Ü, Ü ne U'su?
He tamam. Yaptım ben kendime Gıdayatlı killer.
Ve akşam oldu. Bütün günümüzü beni öldürmekle geçirdin.
Bok akşam.
Ya yürü git artist. Ben şimdi boşver. <laughs>
Ben kendime crafting table yaptım.
Aferin.
Aa buradayım. Aa senin slime'ı sen sandın.
<laughs>
Ne alaka abi?
O slime sensin.
Evet, slime benim.
Slime'ı sen sandın diyorum <laughs> ben de. Al şunu. Gitme.
Gideceğim. Bitmez baba. At.
Sesin geldi yalnız bana. Ben bunu öldürürüm.
Baba tamam. Boğuluyorum.
Bekle.
Hı. Tamam, kendime dönüşüyorum.
Neredesin?
Ben zombi yumrukla öldüreceğim.
Bak ben değil. Bak.
Sen bensin biliyorum. Ben zombiyi niye vuramıyorum?
Nasıl abi sen de şimdi şey mi yazıyor? Xlucax mı yazıyor?
Evet yazıyor.
Skin'i?
Ben. Abi vuruyorlar bana. Yiğit. Yiğit help.
Ben crafting yapıyorum.
Beyler bak ben de sizdenim. Bakın ben de artık zombiyim. Yiğit sana doğru geliyorlar galiba. Artık ben de mi zombiyim? <gasps> Artık ben de zombiyim. Ya vuruyorlar bana. Yiğit help. No, sen Yiğit bak bas git.
<laughs> Nasıl anladın?
Abi üstü yazıyor ismin.
İsmim yazıyor mu?
Ya yardım et bari, yardım et. Ya bari yardım et, yarım kalbim.
Hayır ismim yazmıyor ki.
Yazıyor, senin üstüne tuttu mu? Bak gel bana, yumruğunu benim üstüme tut.
Geliyorum. Ya dur dur. Ya bu şekildeyken normalde yazıyor.
Bana yemek ver. Tek yarım kalbim. Ya Yiğit.
Canın da olsun diye TB.
Şimdi dünyadan düşeceğim.
Al şunu.
Düşmedim.
Al. Zombi geliyor.
Ve dünyadan düştüm.
Şunu da al. Bana yemek verin zombiler. Geldin mi?
Hayır, hala dünyadan düşüyorum. Ben bu introya bakacağım kaç olmuş. Oha. 80 görüntüleme, hatta 81.
Yani ne ara bu kadar fazla görüntülüyorsunuz ya?
Abi ne oluyor lan, 81 görüntüleme.
Gelmişsin herhalde.
Gelmedim, hala dünyadan düşüyorum.
Hala mı gelmedin?
Evet. Hala dünyadan düşüyorum. Çok sıkıcı bir şey ya.
<laughs> Aa böğürtlen buldum.
Tamam, dünyadan düşmem geçti.
Böğürtlen. Aa bekle al şunu. Sana bir şey vereceğim.
Yemek ver. Öküz gibi açım.
Gel şuraya.
Önündeyim.
Al şunu. Ben orada değilim.
Bu ne? Uy. Abi bunun içine batıyorsun.
Sağ ol. Ya bu ne ya? Modun içine battım. Motherfucker. Bu ne lan?
Sana ne oluyor sana?
Iy, ıy, ıy. Ulan. Abi bu mod beni çok sıktı. Oo yemek. Bu ne ya?
Çünkü doğru düzgün oynamayı bilmiyorsun.
Çünkü 2 saattir ölüp dünyadan dışarı düşüyorum. Ya da öldürülüp. Yiyebiliyor muyum bunu? Yiyemiyorum.
Bak bende ne var.
<gasps> Yemek.
Sen neredesin? Aa.
Ya sen aldın.
Hepsini ben aldım. Bende 12 tane var.
Evet. Ben 3 tane alabildim sadece.
Ye bari onları.
Ben yemek arıyorum.
Bunları evimize Burada varmış.
Kanka bir şey soracağım.
Hah.
Hexxit'teki gibi böyle bir alanlar var mı kule mule?
Bilmem. Ne bileyim ben. İlk kez oynuyoruz. Senin tavsiyenle oynamaya başladık zaten.
Ben hiç bilmiyorum modu. Bana hiç güvenme.
Burada witch var. Ya nasıl bir biyomda doğmuşuz ya biz?
Neden bana Birdland? Neden bana Birdland gelmedi? Abi burada Witch var lan harbi.
Ben oradan gidiyorum, uzaklaşıyorum. Başka biyomlara gidiyorum.
Witch. Witch.
Tamam, ben başka biyomlara geldim.
Witch. Abi Witch bana vurmuyor.
Witch bitch. Witch bitch witch bitch witch bitch.
Witch is witch. Ben Witch'e vuruyorum. Witch bana vurmuyor.
Ha, ben burada bir böğürtlen satışı daha buldum.
Witch bana vuracak. Witch bana vurdu. Poisonlandım. Witch. Witch vurma. Witch. Witch bak seni bir biçerim.
Beyler witch bitch. Beyler witch bitch.
Ya biliyoruz o şakayı yapma. Çok komik bir şaka yemin ediyorum.
Witch bitch çıktı. Witch bitch çıktı.
Ya zehirleniyorum, bana yemek ver. Kov. Kov. Kov gemi yemek.
Diyorum ya witch bitch çıktı.
Lan ölüyorum oga. Lan öleceğim. Bu hardcore değildir umarım.
Oğlum Desert Eagle'la sıksana.
Öl, öl, kov, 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 kov.
Kokonat buldum.
Neredesin sen acaba?
Kokonat buldum.
Ben seni arıyorum.
Kokonat mı? Ne alaka lan?
Ben de buldum coconut ona bakarsan. Ama uzanamıyorum.
Oha, sen ineksin.
No.
Ve öldün.
No. Ya Yiğit çok komiksin ve gene dünyadan düşerim.
Bir şey diyeceğim, bu sefer ben öldürmedim ve neden bir kalbim vardı?
Çünkü zehirlenmiştim.
Benim yanıma geldiğinde hep yarım kalbim olmak zorunda.
TP. Götümün lagını yaşıyorum.
<laughs> Kalmışsın hala. Ben seni çektim.
Beni yanına çağır.
Çektim.
Çekemedin. Ben hala buradayım.
Sana item bile attım.
Me.
Yürüyorsun. Ay, yürümeye çalışıyorsun hatta burada.
Me.
Yanımdasın. Ben de artık şey olabilirim.
Abi ben daha demin galiba server kurma programı indirdim.
Şimdi yanında. Güneş ne güzel ya.
Öyle bir şey yok ki.
Güneş ne güzel değil mi?
Oha, server kurma programı.
Öyle bir şey yok.
Var.
Ne? Ne oluyor? Niye etrafıma ekran... Zombiyim çünkü Allah. Öleceğim. Öleceğim. Yanarak öleceğim. Yanarak öleceğim. Yanarak öleceğim.
Ölmedin.
Yanarak öleceğim. Yanarak öleceğim.
Yarım kalbim var.
Evet ama ben hala suya giriyorum. Niye işe yaramıyor? Yiğit Allah belanı versin.
Ben öldürmedim. Vallahi billahi ben öldürmedim.
Abi bak suya gidiyordum.
Ben şu anda yakınlarda bile değilim.
Sen TP attın.
Birisinin telefonu çaldı.
Ne oldu öyle? Yiğit sen beni yana TP mi attın?
Yo. Ha evet, çok önceden atmıştım evet.
Abi bu lazerli şey gene bu modda da var.
Hangi lazerli?
F9'a bas görürsün.
Aa. O çankları gösteriyor ya.
Neyleri?
Çank. Neredesin?
Abi ben nerede olduğumu biliyor muyum?
Yanıma çağırdım. Çağırdım. Burada değil misin şu anda sen?
Hayır.
Berktu. Ha. Ne oynuyorsun?
Videodayız, videodayız, sus.
Beyler siz neredesiniz? Domuz.
<laughs> Manyak ineğe bak. <laughs> İnek vs inek hadi.
Neredesin?
Arkanda. Arkandayım. <laughs> Arkandayım, arkanda, arkandayım.
Parkur. Kaç parkur yap.
Arkana bak.
Kaç parkur.
Bak bir arkana bak, bir şey göstereceğim.
Ben göremiyorum ki seni.
Bak. Kendi etimi yiyorum.
Efe.
Iy.
Efe diyorum ya. Yiğit.
Efendim.
Senin şey ne kadar sürer daha lol?
Sürer daha.
Bir bak oğlum.
Sürer daha. Bakayım. Bir saat var yazıyor ama az kalmış.
Deriz, so deriz, lan deriz. Kanka.
Aa, Ravin bulduk, helal bize. Atla pat.
Elmas buldum. <laughs> Yiğit Allah belanı versin. Eğer ölürsem.
Ölmedin.
Tek kalbim kaldı. <laughs> O ne ya? Çok tipsiz gözüküyorsun.
<laughs> Dur yapma yapma. Bak bana bak, izle beni.
Hiç o...
<laughs>
Ne? Neredesin?
Bak şey kazıyorum. <laughs> Taş kazıyorum. Ama bak experience şeyisi.
Şeysi. Çok doğru Yiğit.
Kendi etimi yiyorum.
Yiğit çok iğrençsin.
Taş kaz taş.
Nasıl kazayım? Yumrukla mı?
Gel. Yumrukla değil, inek yumruğuyla.
<laughs> Yumrukla. Crafting table'ı koy buraya.
<laughs> Kim arkada video izliyor?
Ben.
Crafting table'ı koy.
Crafting table mı var bende? Yok ki. Dur yapıyorum.
İzleme Allah'ını seversen. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Allah'ın belası ben. Ulan inek şekli gibi yok.
Uhu.
Burası bizim evimiz olsun hadi.
Bir de odun verirsen çok mutlu olurum.
Burası bizim evimiz. Al.
Yiğit çok doğru. İnekler yer altında yaşar.
<laughs> Ya tamam mı? Birazcık evimiz olsun.
Belgesel çekiyoruz zaten şu anda biz.
Evimiz olsun burası. <laughs> Çok güzeliz lan.
Biz belgesel çekiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Abi <laughs> inek crafting table yapıyor ya.
Arkadaşlar aslında bu seri değil. Biz şu anda belgesel çekiyoruz. İneklerin nasıl yaşadığıyla ilgili. İnekler çok zordur. <laughs> Tövbe estağfurullah.
İnekler amaçsızdır beyler.
<laughs>
<laughs> Yemeyin onları.
İnekler amaçsız. Ne oldu? Kanka.
Hı.
Hile kullanmalı mıyız?
Hayır, ne oldu?
Güdüm kadar canım var.
O zaman
Ben de yanıma zombi geldi. Ben de kazmayla Yiğit.
selam. Ha.
İneğin vücudunu görmek benim.
Yanlışlıkla vurdum.
Ya çok domuz oldu ya. Arkadaşını öldürüyorum Yiğit. Arkadaşını öldürdüm.
<gasps> Sen insansın, kaç. <laughs>
<laughs> Gel buraya küçük domuz. Gel buraya küçük domuz. Yüzüm.
Sen ne demiştin? <laughs>
<gasps>
Kardeşim.
Sen ne demiştin?
Kaç. <laughs> Sen yan bakayım.
Yanıyorum. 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 Ama nedense hiç ölmüyorum.
Ben de yanıyorum.
Yan. <laughs>
Memo şu an inek mi?
Az önce.
Hayır, ben insanım ama hala yanım, neyse. Yanmıyorum artık. Senin de bir tane bile demirin var mı?
İnek olsaydı ya pişmiş X-Lukax eti yerdik.
Kanka bende beyin var.
Hı? O ne?
Beyin. Domuz öldürdüm. Domuzdan beyin düştü. Acıkırsam onu yiyeceğim.
Acıkırsan kafan beyne gider.
Brain ya Brains mi? Brains yazıyor. Abi yemin ederim midem bulandı.
Bak iron.
Ya acıkayım, yalvarıyorum acıkayım ya. Çok merak ediyorum ne olacak onu yersin.
Ben Minecraft Soccer oynuyorum bundan sonra.
Iy.
Uy. Sen hala o serverda mı oynuyorsun? O server noob diyor Yiğit.
Iy diyorum.
Kanka ben full set oldum bile. Demir.
Ben de oluyorum.
Ben oldum.
O zaman bu videodan sonra LoL oynuyoruz.
Evet.
Benim dışımda çünkü ben kapayacağım ihtimalle.
Evet arkadaşlar.
Kanka 31 tane demirim var. Ne yapmak istersin?
Cenabet.
30, 34 oldu.
Ben cenabet yapmak isterim.
35 oldu. 36.
İyi.
Ben daha toplamazdım.
Hepsi aynı yerden çıktı. Hepsi aynı yerden çıktı.
Evet ya, bu da Big Tick gibi çok fazla çıkıyor bir yerden.
O da bir kind of orospuluk.
Yiğit, ben daha çok şey öldürüp daha çok şey dönüşmek istiyorum.
Ben de. <laughs> Güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bir zombi elinde kazmayla iron kazıyor.
Çok mantıklı ve yanıyor. Bunu da unutma.
Yanmıyor şu anda.
Yanmıyor mu?
Madendeyim.
Yiğit, zombi buldum burada, öldüreceğim.
<laughs> Merhaba. <laughs> Yapma.
Aa, sen misin o?
<laughs> Evet.
<laughs> Çok abi, elinde kazma olduğunu görmedim ben. Harbi gerçekten zombiye benziyorsun ama. Korktum oğlum bir hafif. Harbi korkuttun lan beni.
Beyler siz okula gideceğiniz mi yarın?
Evet.
Gideceğiz mecbur anne.
<laughs> Aynen. Ne oldu ki, neden?
Aynen. Peki diğer günler?
<laughs> Evet.
Mecbur. Bitene kadar.
Mecbur bitene kadar.
Za.
Nasıl gitmiyorsun oğlum sen?
Annem.
Çocuğun annesi annesini sev... Ne?
Heh.
Ne?
<laughs> Ne?
Ne?
Neden ne ediyorsun?
Çünkü ben ne deyim? Ho ho, şaka güzeldi ama be. Gülmedi şeri. Domuz. Hala acıkmadım.
Yalnız etrafta hiç coal yok.
Ben hala acıkmadım ya. O kadar koştum çok.
Çünkü Peaceful'da.
Domuz. Domuzlar bize saldırması gerekiyor sanırım. Onun ailesini öldü.
Bir şey diyorum çünkü Peaceful'da.
Geber. Bu domuz ölmüyor.
Bir şey diyorum. Peaceful aldım çünkü.
Ne? Yiğit, etrafta bir domuz görürsen. Az önce birkaç kere vurdum bu domuzu. Tek atarsın ona. Kaçıyor şu anda. Yiğit, o domuzun nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır. Sen neredesin? Ben <laughs> bir tane domuz gördüm burada ama o sensin.
Bir bana vursana Yiğit.
Neredesin? Ha.
Bir vur. Benim canım azalmıyor. Direkt canım doluyor.
Çünkü Peaceful'dayız.
Yiğit.
Ha.
Galiba şu neydi? Premium serverlarda Annihilation'da istediğin yeri kırabiliyorsun lan.
Evet, bilmiyor muydun?
Kendi base'inde de.
Hayır, kendi base'inde kıramıyorum. Ha, premiumlarda kırabiliyorsun.
Bir dur.
İşte premium'dan bahsediyorum. Çünkü video izliyorum.
Bekle bekle bekle, ölüyorum ölüyorum. Neyle vurdun?
Şey kazıyorum.
Neyle vurdun?
Kazmayla.
Elinde hiçbir şey gözükmüyordu.
Çünkü domuzum.
Ama zombiyken gözüküyor.
Çünkü zombiler kılıç falan tutabiliyor. Noob. Noob.
Senin için teşekkür.
Senin demir kazman var mı Noob?
Bana birazcık bırak. Hayır yok. O yüzden bırak diyorum.
Al Noob. Ve benim masum ölüm.
Demir diyorum, demir.
Demir benimki. Maalesef.
O zaman aldığın iron'ları ver.
Başka ben bir tane aldım. Aa, 3 tane aldım.
Ver.
Peki daha çok iron koyacağım.
Ver, iron ver.
Daha çok iron koydum içeride ve 7 tane de burada var. Domuz olmaktan sıkıldım. Xbox olacağım. Senin tinin var mı koçum?
Var. Bir.
10 tane. 16 hatta.
Hayır 17.
Hayır 25. Oy, redstone alayım.
Oğlum dursana olduğun yerde.
Niye? Copper atıyor. Tin atıyor. Pişirsene bunları.
Bertu.
Ha? Şu anda ben
Peki ben bir şeye bakacağım. Abi ben nasıl benimkileri hileden çıkarmaya çalışacağım?
Bertu.
R, R.
Kim bana sesleniyor?
biliyorum nasıl çıkarıldığını.
Ben.
Nasıl?
Ne oldu?
Bak gir E'ye bas.
Batuhan oynayalım.
Susun arkadan.
Bastım.
Options'a bas.
Bastım.
Inventory'e bas.
Bastım.
Orada cheat mode falan yazıyor.
Ha gördüm recipe mod back back R. Gene olmuyor.
Olur.
Olmuyor.
Olmalı. Bende de hileliye geçirmiyor.
Ben de tam tersi oluyor.
Bir şey diyeceğim. Bir gir Options'a yine. Options Inventory.
Hı.
Orada neyi enable et mi disable et mi sende?
Enabled.
Alttaki cheat mode mu?
Niye bakamıyorum? Hayır, alttaki cheat moddu, şimdi unutil moda çevirdim.
Bende hiçbir modda hiçbir şey değişiklik olmuyor.
Bende de. Inventory, cheat mode, back, back. Bakalım. Oluyor bak, alıyorum. Ama bıraktım geri. Ya ben niye hala acıkmıyorum?
Kendine Desert Eagle Ammo aldım.
Aldım ama bıraktım sonra. Baktım cheat mode geçti mi geçmedi mi diye. Alüminyum buldum.
Ne yapayım?
Abi bunu şey silver buldum. Daha çok şey buldum ben. Abi o kurşun falan altın buldum. Abi bunlar uzaya gitmek için bayağı yarayan şeyler. Alüminyum mesela bayağı işe yarıyor.
Ama uzaya gidiliyor mu?
Evet. O Mars falan o yüzden gösterildi bize.
Ne Mars? Ha o.
Ha, ne Mars ha?
Gittiğin hiçbir şeyi neden almıyorsun?
Abi ben altınları falan alıyorum. Onlar işimize yarayacak. İşte golden elma yapacak kadar altınım var.
Sanki iron işimize yaramıyor. Sadece bir tek iron bize.
Aldım ben iron.
Bir sürü iron var burada.
Benim şu anda envanterimde 11 tane iron var.
Çok fazla. Uf.
Ben çoğunu bıraktım. Ben de 7 tane daha vardı sana verdim. Bir 64'lük vardı sana verdim.
Bir 64'lük yok sende.
Bir 64, işte bir 64 diyormuşum. 37 tane vardı. Fırına koydum, sonra fırın bir 64'lük oldu. İşte fırına koydum. Yanındakine ben alüminyumu koyuyorum yanındakine. Buradan biraz alıyorum. Buraya aktarıyorum ve daha çok kömür toplamaya gidiyorum. Silikon var lan burada.
Benim yukarı gitmem lazım ama nasıl gideceğim? Neyse cobblestone gidiyorum ben.
Bir baksan Desert Eagle nasıl yapılıyor?
Bakıyorum.
Kimin evinin yanından biri motosikletle veya Tofaş'la geçiyor?
Aynen.
Çünkü benimkinden garantili geçiyor böyle diye ses geliyor.
Evet.
Bunu da istemiyorum. Bu ne lan? Furnace ore. O ne lan? Ben yeni ore'lar keşfediyorum.
Desert Eagle yapılmıyor.
Yapılmıyor mu? Nasıl? Dur dur dur.
Desert yazıyorum, Eagle yazıyorum. Basıyorum üstüne, çıkmıyor hiçbir şey.
Ben alabiliyorum. Bekle dur bir.
Ben de alamıyorum.
Inventory, cheat mode, recipe, recipe, back.
Recipe de olmalı da olmuyor.
Bekle ben rastgele bir şeye bakacağım.
Ben de recipe de tamam. Bakılıyor başka şeylere bende.
Bekle. Evet.
Hı. Ne?
Tabanca da yapılmıyor.
Tabanca yapılmıyor ya. Nasıl bir şey?
Yapılmıyor harbi kanka. Peki M4A1 yapılıyor mu?
Oha, M4A1 var mı?
Yok. <laughs> Denedim. Şansımı denedim. Peki RPG yapılıyor mu?
O ne?
RPG.
Yoktur.
İkisi de yapılmıyor.
Dedim ben yoktur. Pineapple var la buralarda.
Abi ya. Niye yapılmıyor? Çok yapmak istemiştim ya.
Neden ki, ne yapacaktın?
Seni vuracaktım. Ne yapacak olabilirim? Video bitirelim mi? İkinci video şey yaparız.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadardı. Görüşürüz.